Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacaktık da yeni güncellemeyi tanıtmayacağım da şey yapacak. Aa, şu, şu kaç şunlardan toplamamız var. Bak. Şunlar var ya. Şunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Biliyor musunuz? Şuradan çıkak. Ha, şunu bisikletimizi bir de şu kutuyu da alak ya. İki elması iyi. Şurada şöyle bir şey var. Buradan heykel alıyorsunuz. Bu çok gereksiz. Yeni şu çok gereksiz. Arkadaşlar. Sonra şuradan bir şeyler geçmeye başladı. Şuradan korsan, şuradan denizden korsan, köpek balığı falan geçmeye başladı. Balina da geçiyor herhalde. Sonra arkadaşlar şimdi robot değişti. Yeni güncelleme sayesinde yeni güncellemeyi tanıtıyorum. Sonra şurada değişti herhalde. Arkasına da bakıyor, bakıyor muydu bilmiyorum. Şu arkası da açık. Böyle açık mıydı bilmiyorum. Sonra arkadaşlar buradan şu geldi. Şöyle bir şey. Sonra şuradaki taş vardı. Taşta da değişiklikler oldu. Mesela şurada hamak geldi. Var mıydı bilmiyorum ama şuraya yanlarına ağaçlar geldi filan. Sonra kaydırak değişti. Kahverengi oldu. Yeni görev de geldi. Buradan bir kayak. Şuradan yeni görev geldi. Şöyle. Suluyorsunuz. Burada şeyler oluyor. Sandıklar geldi. Böyle şeyler geldi. Şuradan ödülümüzü alalım. Sonra burada bir şey yokmuş. Tamam. Şimdi şurayı göstereceğim. Şöyle bir daha binelim. Hızlandırma gelsin. Böyle yapıp da gidebilirsiniz. Böyle daha hızlı oluyor.
Burada böyle gel, böyle oldu bura. Buradan yukarıya çıkabiliyorsunuz. Şu üç taraftan. Sonra burada ağaçlar var mıydı biliyorum da şunlar yoktu. Şu ışıktanlar. Buralarda da Tom karakterleri var. Sonra böyle oldu. Tatil şu tatil şeyi geldi. Güncellemesi. Şunu alalım. Bun, bunlar da oradaki gösterdiğim Tom heykelini almak için yarıyor. Şurada meyve suyu mudur, ananas suyu mudur, öyle bir şey var. Karşıda yeşil. Sonra arkadaşlar buralar çok değişti. Bu geldi mesela. Tıklayınca şöyle bir şey, şöyle oradaki gösterdiğimiz içecek geliyor. Sonra dur, neredeydi o ya? Unuttum yerini. Heh. Şuradaydı herhalde. Hangisiydi? Unuttum mu? Bir de ha, çarkta. Market. Arkadaşlar bir de çark da değişti. Ben reklamla bir de izlediğim için değişti. Artık pet gelmiyor. yüz elmas geliyor. Bir de üstüne de şöyle uçurtma veriyor. Göstereyim. Şu. Şöyle uçuruyor işte ya. Böyle uçuruyor yukarılara çıkmak için. Sonra başka bir şey daha geldi. O neredeydi? Şuradaydı, evet. Yeni oyun yapmışlar. Yeni oyun. Şuradaydı herhalde. Yok. Evet, burada. Şöyle bir oyun yapmışlar. Şöyle. Minecraft gibi. Sonra şöyle her taraf kum oldu. Böyle böyle şeyler geldi. Böyle kutu geldi. Sonra böyle şu şöyle bir şey geldi. Şuna tıklayınca yine aynısı oluyor. Sonra böyle kostümler geldi. Böyle. Sonra bir tane de şuradan köpek balığımız var. Köpek balık balıkçığımız. Endermiş. Kötü.
Ve şuradaki şu araba geldi, var mıydı bilmiyorum. Şurada bir tane şöyle bir şey geldi. Sonra balık tutma vardı. Şöyle kokonat falan eklendi. Şimdi hatırladım. Şuralara da geldi, var mıydı bilmiyorum. Sonra başka şöyle çark, şöyle bir şey adını unuttum. Şunun renkleri farklılaş, farklı oldu. Yeşil, turuncu, bir de mavi, yeşil demiştim. Bir de bu da farklı oldu. Böyle azıcık bir farklılık var. Sonra şöyle oldu. Yani azıcık dediğim de şu tuşlar arkadaşlar. Sonra Allah düştük ya. Şuradan gidelim. Bozuldu karakter, bozuldu. Sonra başka hastane vardı. Başka değişmedi herhalde. Bir tane daha değişti. Ha, evet. Ev değişti mesela, böyle masmavi oldu. Bu kadar elmas istiyor. Bunları veriyor bir de. Evi de veriyor. Sonra arkadaşlar başka bir şey değişti mi? Onu bilmiyorum ama. Şurası orta değil, orta değişti yani. Onu da görmüşsünüzdür. Yani şunu da al be. Ve kaç istiyor? Bayağı bir istiyor yani. Ben doksanlar yaptım. Hala yarımını yapamadım. Yani arkadaşlar başka yok herhalde. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.